Durumda Cumhuriyet Halk Partili belediyeler seçim rehaveti ve sonrasında bir zafer mağruriyetiyle birlikte açıkçası ülkedeki yönetimi ele geçirmeleri halinde yapacakları yolsuzlukların bir küçük fragmanını belediyeler üzerinden yürürlüğe koydular. Maalesef benim memleketim olan Antalya'da da Büyükşehir Belediyesi Belediye Başkanı Muhittin Böcek ve ona bağlı olarak daire başkanları ve diğer kamu görevlileri üzerinden yürütülen etkin bir soruşturma neticesinde belli kişilerin Türk Ceza Kanunu 252. maddedeki rüşvet, 235. maddedeki ihaleye fesat karıştırma ve mücavir, yani burada kanun maddelerini tek tek saymaya gerek yok. Ancak kamu vicdanını derinden zedeleyecek şekilde birçok suç maddesine atfedilebilecek eylemleri gerçekleştirdiği Cumhuriyet Savcılığı tarafından tespit edilmiş ki Türk Ceza Kanunu, Ceza Muhakemesi Kanunumuzun 100. maddesinde kuvvetli suç şüphesini gösteren somut delillerin varlığı halinde tutuklama kontrolüne hükmedilebileceği kanunla metin altına alınmış. Mevcut durumda bu dosyayla birlikte 5. dalgası gelen bu rüşvet operasyonunun daha önceki dalgalarında birçok tutuklunun bulunduğu, daha önce gözaltına alınıp adli kontrolle salıverilen ya da salıverilen şüphelilerin bir kısmı hakkında yeni dalgayla birlikte tekrar gözaltı kararı verildiğini görüyoruz. Bu da savcılık tarafından yürütülen soruşturmayla birlikte ele geçirilen delillerin başka maddi olguların da tespitine neden olduğunu meydana koyuyor. Açıkçası şunu söyleyebiliriz. Tabii ki de suçluluğu kesin bir şekilde ispat edilene kadar kişilerin suçsuzluğu karinedir. Ancak mevcut durumda belediye ve şirketleri üzerinden büyük bir yolsuzluk, belediye ve belediyenin kamusal gücü üzerinden yapılabilecek işler, taahhütler, belli bir işin yapılması veya yapılmaması, imtina edilmesi hallerinden kamu görevlilerin veya bunlarla ilişkili olan üçüncü kişilerin çok yüksek miktarlarda maddi menfaatler elde ettiği maalesef kamuoyunu ve kamu vicdanını yoğun bir şekilde rahatsız etmekte. Mevcut durumda sadece belediye başkanı değil, onun etrafında bununla birlikte nemalanan, bu sarmal içerisine girmiş olan nitelikli kamu personellerinin birçoğu ki maalesef ilimizin İl Emniyet Müdürü'nün de bir şekilde bu yolsuzluk sarmalı içerisinde nemalandığı tespitiyle birlikte CMK 100 maddesi uyarınca tutuklanmasına karar verilmişti geçtiğimiz günlerde. Açıkça şunu söylemek gerekirse diğer kamu kurumlarına da sirayet etmiş bir balçıklaşmış yolsuzluktan bahsetmek mümkün. Zira Antalya ili çevresinde, Antalya Türkiye'nin gözde illerinden biri. Açıkçası İstanbul'dan sonra uluslararası camiada en çok tanınan şehri. Bu sebeple kamuoyunu bu şekilde değil, daha namüstesna şekilde meşgul etmesi gerekirken maalesef kirlenmiş, yolsuzluğa bulanmış, yolsuzluk batağından menfaat devşirmiş kamu görevlileriyle birlikte çok gayri ahlaki bir şekilde toplumun gözünün önüne seriliyor. Çok uzatmadan şunu söylemek istiyorum. Diğer kamu kurumlarında da kuvvetle muhtemel bu yolsuzluk sarmalı içerisinde menfaat devşirmiş, yozlaşmış kamu görevlilerine de rastlamak mümkün olacaktır. Zira Cumhuriyet Başsavcılığı ziyadesiyle etkin bir soruşturma yürütmekte. Belediyenin tüm daire başkanlıkları, imardan, fen işlerinden, kent estetiğinden sorumlu daire başkanlıklarının tamamıyla ilgili görevlendirilmiş kolluk personelleri ve Cumhuriyet Savcıları tek tek teknik incelemelerde bulunmakta. Mevcut durumda daha önceki dönemlerde de görev yapmış ancak bu sarmal içerisinde maddi menfaat elde etmiş olan kamu görevlilerinin de soruşturulması. Yani şunu söyleyebiliriz. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin daha önceden de yolsuzluğa bulaşmış, daha önceden de kirlenmiş, daha önceden de yanlış işlere tevessül etmiş kamu personelleri de bu soruşturma bağlamında tespit ediliyor ve onların da soruşturması yürütülüyor. Bu sebeple çok uzun sürecek, çok kapsamlı. Açıkçası İstanbul Cumhuriyet Başsavcımız Akın Gürlek İstanbul Yolsuzluk Soruşturması'nın yüzyılın yolsuzluk soruşturması olacağına ilişkin bir beyanı vardı. Ancak Antalya Büyükşehir Belediyesi ile birlikte başlayan yolsuzluk soruşturması yani şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki yolsuzluk soruşturmasını geçmiş durumda.
Hı hı. Evet.
Açıkça söylemek gerekirse bu yolsuzluk soruşturması Antalya'daki Büyükşehir Belediyesi, Manavgat Belediyesi ve operasyon yapılabilecek, soruşturulabilecek diğer belediyelerle birlikte gündemi yoğun bir şekilde meşgul etmeye devam edecek.